Çorum Belediyesi Vefa Sosyal Destek Grubu'nun bu işle görevlendirildiğini ifade eden Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum Belediyesi Vefa Sosyal Destek Grubu'nun bu işle görevlendirildiğini ifade eden Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından bir yandan üreticinin mahsulünün elinde kalmaması, diğer yandan ihtiyaç sahiplerinin bu rahmet ayı içerisinde ihtiyaçlarının giderilmesi açısından önemli bir adım atıldı. Bu hizmetin Çorum ayağında biz de belediye olarak taşın altına elimizi koyalım istedik ve Vefa Sosyal Destek Grubumuzu bu işle görevlendirdik. beş araç on personelimizle patates ve soğanları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için özveriyle çalışıyoruz dedi.
Buyurun.